7. Paylaşılan Hüzün. Her koşulda içgüdüler devreye girer. Yaşlı ve ebedi doğa ana, Jean Valjean'ı Marius konusunda gizlice uyarıyordu. Jean Valjean düşüncesinin karaltısında titriyor, hiçbir şey görmüyor, hiçbir şey bilmiyor, yine de içinde bulunduğu karanlığı adeta bir şeyler oluşuyor, bir şeyler de yıkılıyormuş gibi inatçı bir dikkatle inceliyordu. Ulu Tanrı'nın kesin yasası gereğince kendisi de aynı doğa ana tarafından uyarılan Marius, babadan gizlenmek için elinden geleni yapıyor, yine de Jean Valjean tarafından fark ediliyordu. Marius'un tavırları hiç doğal değildi. Acemice tedbirler alıyor, beceriksizce girişimlerde bulunuyordu. Eskisi gibi fazla yaklaşmadan uzakta oturup düşlere dalıyordu. Elinde bir kitap vardı ve okurmuş gibi yapıyordu. Neden okurmuş gibi yapıyordu? Eskiden eski püskü giysileriyle gelirken şimdi her gün yeni takım elbisesini giyiyordu. Saçlarını kıvırcıklaştırmadığını söylemek zordu. Gözleri garipti, eldiven takıyordu. Kısacası Jean Valjean bu delikanlıdan tüm yüreğiyle nefret ediyordu. Cosette hiç açık vermiyor, neler yaşadığını tam olarak bilmese de saklaması gereken bir şeyler olduğunu hissediyordu. Cosette'in şık giyinme isteğiyle bu yabancıyı yeni takım elbisesini giymeye heveslendiren duygu arasındaki paralellik Jean Valjean'ın canını sıkıyordu. Belki de tesadüftü, kuşkusuz öyleydi ama tehditkar bir tesadüftü. Cosette'e bu yabancı hakkında hiçbir şey söylemiyordu. Yine de bir gün kendini tutamadı ve bahtsızlığını ölçmek isteyen birinin o belli belirsiz umutsuzluğuyla aniden ona "Şu delikanlının ne kadar da ukala bir hali var," dedi. Cosette bir yıl önceki küçük, kayıtsız kız olsaydı, "Yok canım, çekici bir çocuk," diyecekti. 10 yıl sonra yüreğinde Marius'un aşkıyla, "Haklısınız, hem ukala hem de görünüşü katlanılmaz," diye yanıtlayacaktı. Yaşamının ve duygularının o anında ise sadece olağanüstü bir sükunetle "Şu genç adam mı?" diye karşılık verdi. Sanki onu hayatında ilk kez görüyordu. "Ne kadar ahmağım," diye düşündü Jean Valjean. Onu fark etmemiş bile. O genç adamı ben gösterdim. Ey ihtiyarların saflığı, çocukların kurnazlığı! Bu da kaderin ve endişenin bu ilk yıllarının, ilk aşkın, ilk engellere karşı verdiği çetin mücadelelerin bir yasasıdır.
Genç kız hiçbir tuzağa düşmezken delikanlı her yemi yutuyordu. Jean Valjean Marius'e, Marius'un tutkusunun ve yaşının ulvi ahmaklığıyla tahmin bile edemeyeceği gizli bir savaş açmış, ona bir sürü tuzak hazırlamıştı. Geliş gidiş saatlerini, oturdukları bankı değiştirmiş, mendilini unutmuş, Lüksemburg bahçesine tek başına gelmişti. Marius tüm bu tuzaklara düştü ve Jean Valjean'ın yoluna serdiği tüm soru işaretlerine safça "evet" diye cevap verdi. Bu arada Cosette belirgin kayıtsızlığını ve derin sükunetini muhafaza ediyordu. Jean Valjean nihayet şu sonuca vardı. Bu sersem Cosette'in aşkıyla çılgına dönmüş ama Cosette'in onun varlığından bile haberi yok. Yine de yüreği kederle titriyordu. Cosette'in sevmeye başlayacağı an yaklaşıyor olabilirdi. Her şey kayıtsızlıkla başlamaz mıydı? Bir keresinde Cosette'in yaptığı bir hata onu ürküttü. 3 saat oturduktan sonra banktan kalktığında genç kız ona "Hemen şimdi mi?" dedi. Jean Valjean garip bir davranışta bulunmamak ve her şeyden öte Cosette'in kafasında bir soru işareti yaratmamak için Lüksemburg bahçesindeki gezintilerine ara vermedi. Ama iki aşık için güzel geçen o saatlerde Cosette'in Marius'e gülümsediği, gözleri bu gülümsemeden ve o ışıltılı, hayran olunası yüzden başka hiçbir şey görmeyen Marius'un kendinden geçtiği sırada Jean Valjean, Marius'e öfke saçan korkunç bakışlar yöneltiyordu. Sonunda artık kimseye karşı kötü niyet beslemeyecek bir olgunluğa erişmiş olsa da, Marius orada olduğunda bazen yeniden vahşileştiğini, acımasızlaştığını, ruhunun bir zamanlar öfkenin doldurduğu derinliklerinin bu genç adama karşı yeniden hareketlendiğini hissediyordu. İçinde adeta yepyeni kraterler oluşuyordu. Nasıl? O yaratık hala oradaydı. Ne yapmaya gelmişti? Dönüp duruyor, havayı kokluyor, inceliyor, bir şeyler denemeye çalışıyordu. Gelip, "Hey, neden olmasın?" diyor, Jean Valjean'ın hayatının, mutluluğunun etrafında dolanıyor, o mutluluğu alıp götürmek istiyordu. Jean Valjean ekliyordu. Evet, tam da böyle. Burada ne arıyor? Macera. Ne istiyor? Geçici bir aşk. Ya ben? Nasıl olur? Önce insanların en sefili, insanların en bahtsızı olacağım. 60 yıl boyunca dizlerimin üzerinde sürüneceğim. Karşılaşılabilecek tüm felaketleri yaşayacağım. Gençliğime doymadan yaşlanacağım. Ailesiz, akrabasız, dostsuz, kadınsız, çocuksuz bir hayat sürdüreceğim. Her taşa, her duvar kenarına kanımı akıtacağım. Bana kötü ve hoyratça davrandıklarında onlara iyilikle ve sükunetle karşılık vereceğim. Her şeye rağmen onurlu bir insana dönüşeceğim.
Yaptığım kötülükten pişmanlık duyup bana yapılan kötülükleri bağışlayacağım ve hedefime ulaştığım, mükafatımı alacağım, hakkımla kazandığım şeye tam sahip olacağım anda her şey mahvolacak. Ve bu koca budala Lüksemburg'a hava almaya geldiği için Cosette'i, hayatımı, sevincimi, ruhumu kaybedeceğim. Bunun üzerine gözbebeklerini kasvetli ve ürkütücü bir aydınlık kaplıyordu. Artık bakan, bir insana bakan bir insan, bir düşmana bakan bir düşman değildi. Hırsıza bakan bir bekçi köpeğiydi. Gerisi biliniyor. Marius ahmakça davranmaya devam etti. Bir gün West sokağında Cosette'in peşinden gitti. Diğer gün kapıcıyla konuştu. Kapıcı da Jean Valjean'a, "Monsieur, sizi soran o meraklı delikanlı da kimin nesi?" diye sordu. Ertesi gün Jean Valjean, Marius'un nihayet fark ettiği bakışlarını Marius'a yöneltti. Bir hafta sonra oradan taşınan Jean Valjean, kendi kendine bir daha Lüksemburg bahçesine ve West sokağına ayak basmayacağına dair yemin edip Plumet sokağına döndü. Bu durumdan yakınmayan Cosette hiçbir şey sormadı. Bunun nedenini öğrenmeye hiç çalışmadı. Yüz ifadesiyle kendini ele verebilecek yaştaydı. Hüznün en hoş hali olan böyle duygular konusunda Jean Valjean'ın hiçbir deneyimi yoktu. Bu yüzden Cosette'in sessizliğinin ciddiyetine bir anlam veremedi. Sadece onun üzgün olduğunu fark etti ve kaygılandı. İki tarafta da deneyimsizlik hakimdi. Bir keresinde bir adım atıp Cosette'e, "Lüksemburg bahçesine gelir misin?" diye sordu. Cosette'in solgun yüzü ışıltıyla aydınlandı. "Evet," dedi. Oraya gittiler. Aradan 3 ay geçmişti ve Marius ortada yoktu. Ertesi gün Jean Valjean Cosette'e bir kez daha sordu. "Lüksemburg bahçesine gitmek ister misin?" Hüzünle ve sakin bir ifadeyle cevap verdi. "Hayır." Jean Valjean bu hüznün karşısında incinmiş, bu sükunet karşısında üzülmüştü. Bu genç kızın daha şimdiden nüfuz edemediği zihninden neler geçiyordu, neler düşünüyordu? Cosette'in ruhunda nasıl dönüşümler yaşanıyordu? Jean Valjean bazı geceler yatağında başını ellerinin arasına alıp bütün geceyi kendi kendine Cosette'in aklından neler geçtiği sorusunu ve onun aklına gelebilecek şeyleri düşünmekle geçiriyordu. Ah, o anlarda bakışlarını manastıra, o iffetli tepeye, meleklerin mekanına, erdemin o erişilmez buzdağına ne büyük bir kederle yöneltiyordu. Umutsuz bir büyülenmeyle zihninde o manastırın, tüm kokuların ve tüm ruhların doğrudan cennete yükseldiği, cahil çiçekler ve inzivaya çekilmiş rahibelerle dolu bahçesini nasıl da canlandırıyordu. Kendi isteğiyle ayrıldığı, çılgınca bir kararla dünyevi aleme sürüklendiği ve artık sonsuza dek yüzüne kapanan o cennet bahçesini nasıl da hayranlıkla izliyordu.
Cosette'i oradan çıkarmak adına yaptığı fedakarlıktan ne büyük bir pişmanlık duyuyordu. Zavallı fedakar kahraman, kendi fedakarlıklarının tuzağına düşmüş, kendi kendini mahvetmişti. Kendi kendine "Ben ne yaptım?" diyordu. Zaten bu halini Cosette'e hiç belli etmiyordu. Ona öfkelenmiyor, sert davranmıyordu. Yüzü her zamanki gibi dingin ve şefkatliydi. Jean Valjean'ın davranışları her zamankinden daha sevecen, daha babacandı. Daha keyifsiz olduğunu sezdirecek bir şey varsa o da daha hoşgörülü davranmasıydı. Cosette'e gelince o da günden güne eriyordu. Nedenini bilmeden garip bir biçimde Marius'un varlığına nasıl seviniyorsa, yokluğuna da öyle üzülüyordu. Jean Valjean onu alışıldık gezintilere çıkarmayı bıraktığında, yüreğinin derinliklerindeki kadınsı bir içgüdü, ona Lüksemburg bahçesini önemsediğini belli etmemesi gerektiğini, kayıtsız kalırsa babasının onu yeniden oraya götüreceğini söylemişti. Ama günler, haftalar, aylar birbirini kovalamış, Jean Valjean Cosette'in suskun boyun eğişine suskunlukla karşılık vermişti. Kız yaptığından pişmanlık duyduğunda artık çok geçti. Lüksemburg'a yeniden geldiği gün Marius orada değildi. Demek Marius ortadan kaybolmuş, her şey bitmişti. Ne yapmalıydı? Onunla bir daha asla karşılaşamayacak mıydı? Hiçbir şeyin rahatlatamadığı yüreğinde her geçen gün artan bir sıkıntı hissediyordu. Artık mevsim yaz mı, kış mı? Hava güneşli mi, yağmurlu mu? Kuşlar ötüyor mu, ötmüyor mu? Bahçede açan çiçekler yıldız çiçekleri mi, beyaz papatyalar mı? Lüksemburg, Tuileri'den daha güzel mi, değil mi? Çamaşırcı kadının getirdiği çamaşırlar yeterince kolalanmış mı? Tuzen alışverişe gitmiş mi, gitmemiş mi? Bunlarla ilgilenmiyordu ve yoğunlaştığı tek düşüncenin bezginliğiyle donuk bakışlarını tıpkı geceleri bir hayaletin yittiği karanlık bir enginliğe bakar gibi bir noktaya sabitliyordu. Zaten o da solgunluğu dışında Jean Valjean'a hiçbir şey hissettirmiyordu. Jean Valjean'a sevimli bir yüz ifadesiyle bakmaya devam ediyordu. Bu solgunluk Jean Valjean'ın zihnini meşgul ediyordu. Bazen ona "Neyin var?" diye soruyor, o da "Hiçbir şeyim yok." diye cevap veriyordu. Ve bir sessizlikten sonra bu kez Cosette onun hüznünü fark edip soruyordu. "Ya siz baba, neyiniz var?" "Benim mi? Hiçbir şeyim yok," yanıtını alıyordu. Birbirlerini olağanüstü bir sevgiyle, dokunaklı bir aşkla seven ve bunca zamandır birbirleri için yaşayan bu iki varlık artık hiçbir şey söylemeden, hiçbir şeye öfkelenmeden, gülümseyerek birbirlerinin yanında, birbirleri yüzünden acı çekerek yaşıyorlardı.